Şuradan bir kart atıp adamların canını azaltırsak erken 2 level olup belki keseriz. İzle bak nasıl adamı öldürüyoruz. Seraphine oynanır mı? Oynanır. Kanka onu nasıl <laughs> kaçırdım ben? Tamam süper. Şu an bir tane W veya bir şey atmam lazım. Manayı dolduralım abi. Adamlar yaklaşmıyor. Yaklaşmadığı zaman böyle mavi kart atıp manayı dolduralım. Zaten W çok hızlı geliyor bu arada. Bir level'e göre çok fazla bu. Adamlar hiç yaklaşmıyor. Plate verdiler beleş. Bir tane elimde sarı kartla dolaşıyorum diye plate verdiler. Tamam geride oynuyorlar ama sıkıntı değil. Hareket hızı kastığımızda bunları çok rahatlıkla stunlarız. Güzel, Caitlyn de iyi oynuyor da adamlar açılmıyor arkadaşlar. Buna girelim. Öldük. Çık çık çık. Dive yiyecek bu bu arada. Geliyorum oraya. Aa, atmıyorlar. Hayır öyle yeme. Kanka yapma. Gözünü sevdiğim. Bak kartın süresi de bitecek. Tamam neyse şu farmı ittireyim bu adama. Burada farm kaybetmesin. Burada olabilir bu adama. Şöyle kartı göstereyim de biraz korksun. Adamın hızını gördünüz mü? Bak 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 nasıl hızlı. Bard arkada. Tamam şu anlık bir şey yaramadı. Bota gidelim tekrar. Bard nerede bilmiyorum ama. Bard peşimizde mi acaba? Çık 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 çık.
Süper. Tamam, işe yaramaya başladı. Ejderi alalım. Ya sürekli hareket hızımız olduğu için çok fazla. Adamlar böyle açılamaz aslında. O Jhin'e mesela gidip bir kart atsam ölür o. Bak açılamıyor çok fazla. Şimdi base'e gidelim. Ama bu adamın farmı itmesi lazım. İttir ittir şu farmı. Yoksa farm çok kötü kalacak base'e gidersem. Farmı direkt ittirmemiz lazım. Şu yükleri de alayım ben. Base'e gidip şu top lane'e gitmem lazım benim bu arada. Şu reliği alalım. Stunladım, kes şunları. Süpersiniz. Çıkalım buradan. Nasıl arkadaşlar sizce? Abi ne yapıyorsun? Gitsene. Ben bota gitmem gerektiği için şöyle hemen base'e bastım. Jhin'e gidelim abi. Bir tur Jhin'i keselim. Bizim ADC'miz rahat rahat ona karşı oynasın. ADC'mizin birebir de kestiğinden emin olmamız lazım çünkü. Rahat rahat gezebilmek için. Tamam, süper abi. Lane'i de itelim, farm da kaybetsin. Abi bu güzelmiş bu arada. Free elo bildiğin. Free elo. Adam beni totemden gördü. Kaçamadı. Farm it ya, farm it kanka. Farm itmeden base atılmaz. Bard ne yapıyor onu bilmiyorum. Bu adam beni gördü bu arada. Bard bota gideyim, çık çık. Caitlyn'in ultisi var aslında. Bard burada olduğu sürece kesebilirler bu adamı.
Baksanıza ne kadar rahat kill, gördünüz mü? Bard burada. Direkt free elo. Oynayabilirsiniz bunu. Net güçlü yani. Aa, bota gidelim ya. Yanlış yere yürüdüm. Tam bota yürüyelim. Baksanıza abi, bu saçmalık ya. Tamamen saçmalık. Tamamen saçmalık, ben size söyleyeyim yani. Şu an benim oynadığım o şampiyon bu oyunun dengesini şu an bozuyor yani. Onu söyleyebilirim. Geliyorum oraya. Arkamda adam varmış. Bombardıman mı alsak acaba bir de biz? Ben yiyince bir kafası güzelleşti adamın. <laughs> Abi yok ya. Yok yok. Ağır kan mı? Yok, ağır kan olmaz. Aslında bombardıman alınır. Şunu aldıktan sonra bombardımana gidelim. Darayla var mı? Yok. Ama yavaşlatıyor. Yasuo'yu bir öldürelim ya onu. Dur bakayım. Kanka lane'i itmeden base atma. Lane'i itmeden asla base atmayın arkadaşlar. Ölmeyeceksiniz eğer. Canınız yerindeyse. Büyük troll oluyor öyle. Tam buraya geliyorum. Hadi farmı itsin şu. Baksanıza nasıl kill aldırdım adamı, gördünüz mü? Tek bir kartla, tek bir tuşla. Sarı kartı denk getirdim mi tamam, gerisi tek zorluğu bu yani. Sarı kartı denk getiremezsiniz. En kötü bu olur. Mid'de şu adamı kestik mesela.
Baksanıza abi, saçmalık. Gerçekten saçmalık. Ulti bile atamıyor adam, baksanıza. Yetişemiyor ki. Yetişemiyor adam. Gidelim abi. ADC gitti. Kaldı geriye suikastçiler. Bunu da keselim. Aa, ışından atıyor. Neyse. Ver. Kart yokken bile sıkıntı yok. Ay, yine Q'ya verdim. Kartı atıyormuş gibi yaptım fark ettiyseniz. Yatın bakayım aşağı. Kartı atıyormuş gibi yapıp adamın duvarına aldık. Ultim var. Ama ulti basmayacağım buna. 2,5 saniye standa ölmeyecek şampiyon söylesenize bana. Bence yok. Şuna girelim. Nereye gitti o ya? Hadi ejderi alalım. Bizim adamlar biraz uzaktı burada. Daha ruhu çok OP de şu base'i vermeyelim. Geliyor bu adam. Büyü tutturamadık abi. Yanlışlıkla yavaşlatma attım ya. Gel buraya. Adama yanlışlıkla yavaşlatma attım. Aha, Yasuo. Niye ulti basmadı? Ulti bassa ölürdü değil mi?
Bir şeyler yapalım lütfen takım. Hadi takım. Helal takım. <laughs> Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. <laughs> Abi bu ne? Saçma saçma, tamamen saçmalık. 1v9 attık resmen. Stun attığımız adam öldü. Emin olun başka bir şey oynasak bu kadar olmazdı yani.